Yani Hataylıyım, Antakyalıyım ve biz çok böyle mahallemizde büyüyen insanlardık.
Evet.
Yani ben doğduğumdan beri aynı apartmandaydık ve bizim apartmandan sadece 2 kişi sağ çıktı.
Hepsi aile.
Yani baktığınız zaman benim üst komşum da teyzemdi, dayımdı, amcamdı.
Tabii.
Ya bir de hep bunu söylüyorum, burada da söylemek istiyorum. Ne olur acısı olanlar bana kızmasınlar ama totalde şöyle bir şey var. Annemi kaybettim, canımı kaybettim. Bu konuda <clears throat> nasıl düşündüğümü ve nasıl hissettiğimi herkes buradan çok rahat anlayabilir aslında.
Tabii.
Ama bir yandan da şöyle de bir gerçeklik var. Mesela benim doğup büyüdüğüm değil mahalle, şehir yok şu anda ve aslında çok daha acı, çok büyük şeyler yaşandı orada.
Tabii.
Yani bir enkazın arkasından ailesini kurtarmak için enkazın önünde günlerce bekleyip sonra ses gelmiyor diye ayakkabısını giyip giden arkadaşlarım da var benim. Ve bütün bir şehir, bütün bir kültür, bütün bir ya koca bir varlık yok olmuşken benim annem öldü diye ağlamam bana biraz şımarıkça geldi o dönem. Hala da biraz öyle hissediyorum.
Deme öyle. Buna ihtiyacın var ama deme öyle.
Ya muhakkak öyle ama büyük resimde kaybettiğimiz şey benim annemden çok daha büyük. <chuckles>
%100.